Sabah oldu mu abi?
Hangi sabah?
Kaç türlü sabah var be abi?
Bin türlü sabah var oğlum. Çarşambanın sabahı var, perşembenin sabahı var, cumanın sabahı var. Sen hangi günün sabahını soruyorsun?
Ben yılları bile bilmem be abi. Bazen sadece burada uyandığımı bilirim. Bu nasıl bir hayat be abi?
Hayat bir yolculuk oğlum. Nereden gelip nereye gideceğimizi bilmediğimiz bir yolculuk. Az sonra olacaklardan habersiz, hazırlıklar yaptığımız, akıbetimizden habersiz, güldüğümüz, eğlendiğimiz bir yolculuk. Sonunda gözyaşı olan, sonunda hayal kırıklıkları olan, sonunda iç yakan bir yolculuk.